Kömür gözlüm, kara kayaların dibi Zonguldak sahillerinde görmüştük biz o zamanlar ilk defa birbirimizi. Gece pastane, sinemaya gider. Gündüz kağıt helva, gazoz alırdı. Öyle, öyle tanıdık. Öyle tanıdık aslında kendimizi. Öyle tanıdık aslında kendimizi.
Kömür gözlüm, yüreğimin derini.
Kömür gözlüm, yüreğimin derini.
Kömür gözlüm, ver tutayım elini.
Kömür gözlüm, ver tutayım elini.
Kömür gözlüm, şu gönlümün şirini.
Kömür gözlüm, şu gönlümün şirini. Kömür gözlüm, Zonguldak'ın gelini.
Kömür gözlüm, Zonguldak'ın gelini.
Zonguldak'ın gelini.
Zonguldak'ın gelini.
Kömür gözlüm, kömür gözlüm, bilmem hatırlar mısın? Çaycuma'yı, o Filyos çayındaki akışı. Unuttum, unuttum sanma sakın bana ettiğin gamzeli gülüşü, tebessümlü, tebessümlü bakışı. İnan hiç bitmedi, aklımdan gitmedi. Tanıdığımdan beri yüreğimin yanışı, yüreğimin yanışı.
Kömür gözlüm, umutların dileği.
Kömür gözlüm, umutların dileği.
Kömür gözlüm, ev yuvamın direği.
Kömür gözlüm, ev yuvamın direği.
Kömür gözlüm, ciğerimin dirhemi.
Kömür gözlüm, ciğerimin dirhemi. Kömür gözlüm, Çaycuma'nın gelini.
Kömür gözlüm, Çaycuma'nın gelini.
Çaycuma'nın gelini.
Çaycuma'nın gelini.
Kömür gözlüm, kömür gözlüm, Perşembe denilen yer, bu gördüğün şahsın diyar yöre sılası. Bilirsin her zaman yazamıyorum ya sana. Şimdi içimden geldi iki laf etmenin, iki laf etmenin tam sırası. Söyle bana ne edeyim, dünyayı getireyim. İste, iste önüne sereyim. Ey gönlümün yarısı, ey gönlümün yarısı.
Kömür gözlüm, benliğimin bileni.
Kömür gözlüm, benliğimin bileni, kömür gözlüm, gözyaşımın sileni.
Kömür gözlüm, gözyaşımın sileni. Kömür gözlüm, çok özledim ben seni.
Kömür gözlüm, çok özledim ben seni. Kömür gözlüm, Perşembenin gelini, Perşembenin gelini.
Kömür gözlüm, Perşembenin gelini, Perşembenin gelini.
Kömür gözlüm, kömür gözlüm, işte hayatın gerçeği demi. Anladım ki, anladım ki lafla yürümezmiş peynirli gemi. Yapamadım, ben bu imtihanda sınıfta kaldım. Sözümü tutamadım, sevmeyi, sevmeyi başaramadım. Bilmem şimdi hangi elde, kiminlesin, neredesin? Güzellikler yoldaşın olsun, selamlar sana gelsin. Bilmem, bilmem şimdi hangi elde, kiminlesin, neredesin? Güzellikler yoldaşın olsun, selamlar sana gelsin. Selamlar sana gelsin.
Kömür gözlüm, anlıyorsun değil mi?
Kömür gözlüm, anlıyorsun değil mi?
Kömür gözlüm, tutamadım yemini.
Kömür gözlüm, tutamadım yemini.
Kömür gözlüm, çek tetiği vur beni.
Kömür gözlüm, çek tetiği vur beni. Kömür gözlüm, Türkiye'min gelini.
Kömür gözlüm, Türkiye'min gelini, Türkiye'min gelini.
Kömür gözlüm, Türkiye'min. Kömür gözlüm, kömür gözlüm, ver tutayım elini. Kömür gözlüm, kömür gözlüm, Zonguldak'ın gelini. Kömür gözlüm, kömür gözlüm, ev yuvamın direği. Kömür gözlüm, kömür gözlüm, Çaycuma'nın gelini. Kömür gözlüm, kömür gözlüm, çok özledim ben seni. Kömür gözlüm, kömür gözlüm, Perşembenin gelini. Kömür gözlüm, kömür gözlüm, anlıyorsun değil mi? Kömür gözlüm, tutamadım yemini. Kömür gözlüm, kömür gözlüm, Türkiye'min gelini, Türkiye'min gelini, Türkiye'min gelini, Türkiye'min gelini.